Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda Edgar var. Edgar da alkışlıyor. İkimiz de alkışladık. Evet arkadaşlar, bu videomuzda gördüğünüz gibi 5976 kupayız. 6000 kupa olacağız. Hem hemen dükkana girelim. Ücretsizimizi alalım. Dükkana girelim. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet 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 arkadaşlar, devam ediyoruz. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 6000 kupa olunca çok güzel olacak. Hem de Carlı almış olacağız ve devam edelim. Evet arkadaşlar, oynamaya başladık. Devam ediyoruz. Edgar uçmuş gitmiş ya. Neyse, devam ediyoruz. Hemen şunu alabiliriz. Bak arkadaşlar, benim amacım şu anlık ne biliyor musunuz? Işınlanma şeyini almak. Yani şu ultimi doldurmak. Ultimi doldurursam Valkyrie Janet'ten gidelim. Valkyrie Janet çok sıkıntı. Hayır ya, sen niye benim engel oluyorsun Janet? Janet misin? Kanet misin? Darra mısın? Dorra musun? Nesin? Ne alakaysa. Janet manet oldu da kanet oldu da. Darra marra ne? Tamam, Tara'ya olur da Darra. Neyse. Devam edelim. Evet, ışınlanabilirim artık. Işınlanırsam her şey gerçekleşmiş olacak. Koş çocuğum, bana ne ha? Bana da vermiş. Aferin, koş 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 koş. Onlar yavaş. Arkadan vur. Koşarken vur. Arkadaşlar, bizim yenmemiz lazım. Yenmemezlikten. Aha, öldüm. Esanel. Ya bu nasıl iştir ya? Bu nasıl iştir? Ben böyle miydi? Anlaşmıştık Edgar. Hii. Evet arkadaşlar, oyunumuzdayız. Şimdi Edgar, ben pussam Edgar yük toplasa iyi bir işbirliği olur da. Neyse, ben yükleri hemen toplayayım. Bu yükler çok önemli ya. Güçlendiriyor insanı. Bak bak. Sizin ben ta kafanızın içine edeyim. Ya yürü gidin ya. Sizle mi uğraşacağım ben? Ya evet, Edgar'a yardım edeyim en iyisi ben. Edgar birlik olursak daha güçlü oluruz. Hayır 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 hayır, ölme. Sakın ölme, sakın ölme. Git. Başlarım sizin kafanıza. Ya, hayırdır lan? Hayırdır oğlum, siz kime atarlanıyorsunuz? Tamam abiler, üzülürüm ya. Allah Allah. Ya dur dur dur. Aferin, öldürdü öldürdü öldürdü. Onu da öldürürsün artık değil mi? Öldüremedi çünkü şeyi vardı. Ultisi olmasaydı içinden geçerdik onun. Aha, öl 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 öldü. Evet. Harita bizimdir artık gençler.
Değildir. Ortada da birileri var. Şu ortadakilerini de öldürürsek. Evet, hemen öldüreceğiz. 6000 kupa olmak için çabalıyoruz arkadaşlar. Bugün bazen görüyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta ilk başlayanlar var. 9000 kupa ve ben 6000 kupa olacağım şimdi. Çok yakınım yani onlara. İlk Brawl Stars'ın ilk çıktığından beri 9000 kupa mı kastın kardeşim ya? Sen ne kadar böyle mal birisin. Yani anlamıyorum ki. Bir azıcık kupa kasıyorlar, bu kadar bitti. Ya olmuyor böyle. Evet, yavaşlattım. Ya kaçtı yine, benim ultim boşuna gitti şimdi. Evet, öldürün öldürün öldürün. Ha, bir öldü. Al onu sen. Aferin. Ay yüzlerim. Ortada da birileri var. Onlar çok sıkıntı ya. Ne yapacağız? En azından ikinci olalım. Hayır durun siz. Siz kim artistlik yapıyorsunuz? Allah Allah. Hayır ya. Öl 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 öl. Aferin, öldü. Öldü. Hayır hayır, dayan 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 ya. Of ya. Yeter. Yine yenildik. Arkadaşlar ben kazandığımızdan geliyorum. Kupa kasmaya çalışıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, ben 5900'e kadar tek kasacağım. Sonra 5900'den sonra Edgar'ı yine yanıma alacağım. Öyle dedim ben ona. Yani inşallah da çıkmaz oyundan yani. Yeniliyoruz, ne yapayım. Tek kasmak zorundaydım. Zaten tek seni çağıracağım zaten de. Sen niye buradasın? Alo. Alo. Amcaoğlu kayınço. Evet arkadaşlar, 3 kişi kalmış bulunmaktadır. Maalesef yenileceğiz. Geliyorum. Evet. Belliydi bu. Neyse, devam edelim. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci olduk yine. Devam, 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 devam. Nerede bu ya? Of, yine yenileceğiz benziyor da. Hadi inşallah yeneriz. Yener miyiz? Yener miyiz? Yener miyiz? Bir ultimi doldurayım. Hop hop. Bakın arkadaşlar. Hoppa. Oy. Aha. Aha, ölmedik. Aa! Yardım edin. Yardım. Evet arkadaşlar, bir ikinci olup yine 8 kupa aldık. Bakayım ne olacak. Edgar burada mısın? Gitmiş Edgar. Edgar gitmiş Edgar. Edgar gitmiş Edgar. Arkadaşlar bir dördüncü olup 5 kupa aldık bakalım. Kaç kupa olduk? Tamam. Ben Edgar'ı çağırıp geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, girmedi. Edgar BC. Şiar girdi onun yerine. Bana ne Şiar'dan, Allah Allah, Şiar miyar fark etmez. Samet Baba affetmez. Samet niye dedim biliyor musun? Çünkü adımda Samet var la. Son maçımıza gidelim ve 6000 kupa olalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son maçımızdayız.
Sakin çocuk. Sakin. Hem saldırıyorsun hem dostluk istiyorsun. Sen hayırdır? Sen neyin kafasını yaşıyorsun birader? Öyle bir şey var mı öyle bir dünya? Allah Allah. Hem saldırıyor hem dostluk istiyor. Var mı lan? Var mı? Oy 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 oy. Oy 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 of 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 kardeşim. Hoppa. Son anda kurtuldum, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar kurtulmayı? İşte pro taktikleri arkadaşlar, öğrenin böyle. Of. Ama iyi kurtuldum he. Tam vuracaktı tak. Hayırdır oğlum sen? İki yüksün artistik yapıyorsun. Kafanı kırarım bak sen. Kopartırım kafanı. Hayırdır oğlum? Bu Spike ne? Bu Spike. Aha öldü. Neyse devam edelim. Her türlü yendik şu an arkadaşlar. 4 kişi kaldı. Pardon, benle beraber 3000 sayarız. Hayırdır oğlum? Hayırdır la? Hadi bir ikinci olalım. Hadi Frank sen ona saldır. Saldır koçum. Saldır. Saldır kardeşi Dynamike'a. Dyna'ya saldır Dyna'ya. Dyna'ya bana değil. Dyna bana değil. Frank'e saldır sen de oğlum. Adamın asabını bozuyorsunuz ya. Adamın asabını bozuyorsunuz ya. Yeter lan. Ben ne çektim lan? Ben ne çektim? Arkadaşlar ulti doldurmam lazım kaçmak için. Ama dolduramıyorum ortaya. Geçmiş bu Dyna. Ya ben ne yapacağım? Heh. Dyna'dan pardon Frank'ten ulti doldururuz. Şöyle şş, sakin erbap. Sakin sakin bro. Sakin sakin. Dost tim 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 tim. Tim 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 tim. Hoppa, ne oldu lan? Ah öleceğim. Selamını. Ya aman neyse yine almış bulunmaktayız. 3 kişi kaldı. Pardon 3. olduk. 6 kupa aldık arkadaşlar. Aa, tam yetti arkadaşlar. Tam 6000 kupa olduk. Evet arkadaşlar geliyoruz ve Carl'ımızı alacağız. Hazır mısınız? Alıyorum. Aldım. Yaşasın. Carl geliyor. Din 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 din. Bu kim lan? Leon mu? Anam Carl, az önceki artistik yapan Carl hayırdır? Carl yüksek hasar, süper ender, onda 9 savaşçı. Carl kazansını bumerang gibi fırlatır. Süper saldırısında ise arabasıyla çılgınca dönüp etrafındaki düşmana zarar verir. Tik mi Carl mı? Bir bakayım. Yok kardeş. Carl istiyoruz. Evet. Haydi dedim. Ve ne oldu? Başka bir savaş. Yeni bir destan savaşı açılıyor. Hangisi?
Hadi bakalım ona da güç. Hadi hangisi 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 hangisi, göster bana hızlı. Tamam, anladık. Anladık kardeşim. Hadi göster, destan savaşçı göster. Alo. Alo. Amcaoğulları. Aha, Frank tabii ki de arkadaşlar. Başlarım B'ye. Tamam. Aha, sıradaki savaşçı savaşçı neyse. 410 var. 925'te neyse. Arkadaşlar hemen 6000 kupa olduk ve hemen geliyoruz burada Carl'ımızı yükseltiyoruz. Yükselt. Bir kere daha yükselt. Bu kadar yeter. Diğerlerinde de geçsin ve hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, yine güzel devam ediyoruz. Hayırdır oğlum siz burada, of of, ikisini birden aldım, gördünüz mü prolu? Of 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 of. Arkadaşlar bu video güzel oldu. Bu videonun altına abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yeni yıl geldi. Yeni yıl, yeni yıl, bugün yeni yıl. Yeni yıl. <laughs> 1 Ocak. Bugün 1 Ocak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Benim yeni yılda hediye geldi mi? Eğer siz de bana hediye vermek istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Benim için çok güzel bir hediye olur. Bismillah. Hoppa. İkisini nasıl aldım arkadaşlar, gördünüz mü prolu. Ama canım azaldı ya. Of of of, seni de alayım bir. Geliyorum. Aa, öleceğim öleceğim. Şşş. Bak ölseydim var ya sana çok kızardım. Harbi çok kızardım sana. Hayır, sen neyin kafasını yaşıyorsun zaten? Şşş. Son anda mı? Hadi. Of, son anda gördünüz mü arkadaşlar? Ulti alacaktı. Ve birinci olduk. Yaşasın. Sevincini yaşıyoruz arkadaşlar birinci olmanın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.